Garip bir şey yaşadık.
Hadi elmas.
O oğlum Nus'la abim ortalığı dağıttı lan.
O karakter geldi. Elmas, elmas.
Gene şimdi size bunu göstereceğim.
Arkadaşlar elmas.
Hemen savaş gününe giriyorum.
Leon'u almaya çalışırken Penny geldi arkadaşlar.
İnşallah o hala buradadır. Buralıkta en aşağıya gireceğim.
Eyvah. Ah, Leon'u almaya çalışırken Penny geliyor ya.
Kitle
Başka zaman olsa gelmez.
kit falan vardı.
Aynı videoda iki tane karakter mi açacağız yani?
Ben kit seçmiştim, abim fang seçmişti. Buradakiler değil açıkçası.
Çok güzel abi.
Şöyle bir bakalım.
Çok güzel. Olsun, Penny'yi de çok severim. Penny de çok efsanedir. Onun o şey topu var ya.
Acaba nerede?
Bak ben burada Penny'yi ben almam. Bu sandıktan falan bana çıkar zaten demiştim.
Abim fang seçmişti. Ben kit seçmiştim.
Bak çıktı, gördün mü?
Yani çok iyi bir iki, ekip seçmenizi tavsiye.
İki görevi abi. Aha elmas da geldi abi. Çok şanslı günümüzdeyiz.
Yok, burada ben Edgar seçmiştim.
Leon'u da alabileceğiz.
Hayır, burada değiller.
Mega kutuyu da açabileceğiz. Penny de çıktı. Bu videoya lütfen şu anda like atmadıysanız like atın abi.
Benim Edgar seçtim bu taraflar değil.
Efsane video oluyor şu anda.
Kitle olduğum zaman.
Belki de şu anda çok üzerinde bir video. El Primo geldi.
Kit kit. Oğlum.
Evet. Bak çok neşelendim şu anda cidden.
Heh, yüz omega. Bu mu acaba? Yok.
Harcayacağım para için, harcayacağım paraya çok neşe oldum ya.
Birinci sıra. Evet, herhalde buydu.
Allah.
Bakalım hemen. İnşallah budur.
Bak yetmiş lira verdim.
Çünkü burada ortalığı dağıttı abi. Bu maçta herhalde hatırlarsam.
yetmiş lira verdim. Hem Leon'u, hem Penny'yi, hem Mega kutuyu almış oldum. Almış olacağım.
Hmm.
yetmiş liraya. Ama buradaki Leon şu anda tam olarak ne kadar biliyor musun?
Yok, bu taraf değil arkadaşlar. Bu değil. Çünkü ben biliyorum. Daha da aşağıya gitmem lazım.
Ne kadar?
Bu kitle birinci sıraları boş verin.
Ee, nereden baksan iki yüz liralık bir karakter.
Kitle birinci sıraları boş verin.
Evet. Mega kutuyu açıyorum abi. Mega kutudan da eğer karakter çıkarsa,
Da, oğlum burada kitle ben şey yapmıştım. Burada da bir oynayış yapmıştım.
Mega kutudan da eğer karakter çıkarsa ağlayacağım orada.
Draco'ya da çok saçma. Bu değil arkadaşlar. Çünkü ben biliyorum.
Çıktı.
Bunun olmaması lazım.
O kadar da değil.
Birinci sıraya girmiştik burada.
Top çıktı. Güzel. Piper geldi.
Biz en son bunu izlemedik mi lan?
Harika. Piper'ın çıktı zaten. Bull geldi. Efsane.
Aa, buydu ama.
Jessie geldi. Penny geldi.
Buydu.
Yeni Tara geldi.
Biz en son bunu izledik çünkü. Ben bunu izledim en son çünkü.
Bilet geldi. Çok severim. Elmas geldi. Efsane. Güzel.
İzleyemiyorum bak, şaka gibi ya.
Çok güzel. Şöyle gözyaşı yıldızı da alalım.
Ama orada abim ortalığı dağıtmış cidden yani.
Beleşleri severim. Çok güzel.
Yani bak.
Aa, Süper Süper Savaş Penny miydi?
Fang'ın şu şey yıldız gücü var ya. Dur bakayım göstereyim size onu.
Bak alıntı diyor. Ben bunu almamıştım. Evet. Evet. Böyle Şahin var.
Bak şu yıldız gücü var ya.
Ben Penny çıkmayacaktım.
Bu seri tekme yani.
Vay be.
Bunu bunu almış daha abim.
Güzel olmuş oldu. Çok iyi. Çok değişik oldu. Evet arkadaşlar.
Sonra da e, diğer adam da ulti doldurdu.
Ne acıyı geldi. Hadi bir Penny çıktı.
İlk, ilk başta Colt'a da aldı tabii ki.
Penny çıktı. Penny çıktı biliyorsun.
Orada bir tane Colt vardı.
Penny'yi incelememiz lazım.
Sonra arkadaşlar ultisi doldu.
Penny nerede? Penny'yi zaten bilen biliyor.
Bir kişiye daldı, öldürdü.
Ama ben bilmiyorum.
İkinci kişiye daldı, o da öldü.
Hemen bakalım. üç bin iki yüz sağlık birikti hiç fena değil.
Üçüncü kişiye daldı, o da öldü arkadaşlar. Cidden. Yani resmen abim fang fanı olabilir yani.
Ee, altın saçıyormuş arkadaş.
Ciddi ciddi.
Düşmanlara saçılan bir altın. Bir de top var.
Olsun mu siz canım?
Top. İnanılmaz uzun bir menzili var bu top.
He?
Topu koy.
Olsun mu lan?
Topun etrafında dolaş.
Aa, merak ettim lan.
Topu koru. Top senin için çalışsın.
Neyse ben de bu çift farka kasacağız.
Ve çok da Bu Penny'yi de oynayacağız.
Ulan. Ulan abim orada ortalığı dağıttı.
Güzel oyunumuzu çıkartacağız.
Ve arkadaşlar benim sesimin kötü çıkması var.
Şimdi Leon'u dilersen alıyorum.
Yani böyle gerçek hayatta yani benim sesim kendi bildiğim sesle çıkıyor ama bir videoya bakıyorum sesim garip çıkıyor.
Dilersen alıyorum. Aslında çıkabilirdi. Penny'nin yerine Leon da çıkabilirdi.
Çok saçma. Neyse bir bekleyin, buradan çıkayım.
Ama müthiş bir karakter.
Çık Evet geldik.
Bu karakter değer mi?
Hemen seçelim. Burada kulüp var ulan. Bu kulübe gelir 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 misiniz ya?
Biraz o değil de dönüşe bak.
Aç az burasının kupası. En çok kupası olan sadece bu.
Leon geldi arkadaşlar.
Bundan başka kupa olan yok. Yani bu bin yüz kupa, yüz, yüz, yüz bin kupa olacakmış.
Leon geldi. Birinci efsanevi, en güçlü efsanevi bence Leon oldu.
Bakar mısın, çok az kalmış.
Süper oldu. Evet, Leon'un geldi.
Neyse hemen başlayalım. Çift hesaplaşma.
Sen de Leon'u Ay Allah'ım yarabbim, ben seni yiyeyim ya. Hı. Ben seni yiyeyim. Leon'a basmak istiyorum bir şeyler. Nerede o?
Lazer izliyorum, çok saçma.
Şeye basmıyorum.
Lan niye saçma diyorum, mal mıyım? Emojilere basmayacağım, zaman kaybediyorum. Hemen açalım hemen.
Ya tekerlek atamıyorum.
Hay yanlış aksesuar seçmişim, Allah belamı versin. Ulan niye ben yanlış aksesuar seçiyorum ya? Cidden niye yanlış hep aksesuar seçiyorum ya? Hep yanlış aksesuarları seçiyorum. Ay Mortis var burada. Allah aşkına gidin. Ultimi boşuna bıraktım. Profesyonel diyor lan. Neyse. Ben bunların İngilizce sözlerini biliyorum ama o kadar da bilmiyorum bu karakterlerin İngilizce. Hele hele sen.
Gördüğünüz Leon oynuyoruz sanırım.
Preston o ne lan?
Oynuyorsunuz. Umarım ilk üçe girerim.
Preston diyor.
İlk üçe girerim.
Oğlum yeter Billo, vallahi aşkına git, senden bıktık ya. Aa şu şeyi öldürelim. Sen... Allah canım çok az.
Kaçıyor bizden.
Allah aşkına lütfen gidin ya. Al. Al ortalığı da artık al. Al al.
Ultimizi alalım.
Anca bizim size. Anca bizim size. <laughs> Cidden arkadaşlar ikisi de dokuz yük. Nasıl yeneceksin onları arkadaşlar? Yenemezsiniz tabii ki. Evet burada birinci olduk. Bas bakayım buna. Hazır verin. Ulan hazır verdi. Uf, cidden oynayış böyle. Allah aşkına benim adım yüz omega neden yüz omega dersiniz. Çünkü adı çok sevdim. Allah bana şans getiriyor ya. Cidden bana şans getiriyor. Şey oynayan var mı lan? Ee, Sigma Brawl oynuyorum ben. Çok sevdim çünkü. Ama onu az oynuyorum. Onu iki bin kupaya çıkartamadım ben Sigma Brawl'u. Simple'ı çıkardım iki yüz kupaya. Dynamite kaldım falan. Cidden e, birkaç oyunumda efsanevi, Brawl Stars oyunumda efsanevi karakterim var. Yani arada bir Brawl Stars modları yüklemeyi seviyorum tabii. Canımın içleri. Dur dikkatli olmam lazım. Ölürüm çünkü her, her sıkıntıda ölürüm.
Ulan ben daha yalan
Selamun aleyküm.
Yakan top oynuyorum resmen ya. Çok güzel. Efsane.
Bir kere daha oynayacağım. Gerçekten.
Lazer'i ilk efsanevisini almış ya.
Allah'ım efsanevi değil ya.
O videosunu izliyor.
Daha bir level'da neler yaptı.
Ya bütün Brawl Stars YouTuber'larına aşığım. Ciddi ciddi. Allah aşkına yürüyün gidin ya.
Sen
Gelsem dalacağım dedim de dalamadım.
Daha önce Leon gördün mü?
Mal gibi. Ha, üçüncü olduk. Çok iyi.
Sen daha önce Leon gördün mü?
Burada iki defa fang çıktı ulan. Ha, doksan beş kupa.
Bak deve sen misin?
Okey.
Gel bakalım buraya.
Heh, başladık. Farkında değilim lan.
Ne bu lan?
Aa, burada Mortis geldi. Yine Naz ve Hayra adlı bir isim. Bu ismi niye seviyorsunuz anlamıyorum ya. Bu Naz kim acaba lan?
Alma
Şu Naz kim ha? Naz kim?
O
Oğlum Allah aşkına klonlar gidin.
bu
Mortis, bunları nasıl alacağız?
vur bana buzu.
Mortis Allah aşkına.
Ya bu
Ne Mortis seçtin sen? Ne olur bir ortalığı dağıtma hızlı hızlı göreyim ya.
Adam ultimizi ateş edebilir.
Allah aşkına.
Tamam. Tamam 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 tamam.
Oğlum kaçsana. Kaç.
Tamam bu da çok tehlikeli abi Mehmet.
Kaç kaç kaç.
Çok fazla tehlikeli.
Hiçbir şey yapma. Direkt kaç.
Sen daha gel gel. Sen gel. Sen gel dostum sen gel.
<laughs> Trollüyor çocuğu.
Kırma bir damage.
Çocuğu trollüyor arkadaşlar.
Boynuzuma geldi. Yapma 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 daha ateş etme. Of. Abi son anda
Ama bu aksesuarı seviyor ama. Allah aşkına niye ölüyor?
dokuz canlı olmuşsun resmen.
Ölme.
Kendi Aa, bro. Bro şakayı. Bro bro bir tane geldi.
Ama öldüremedim ya. Çok sıkıntılı.
Bu da uzun menzilde ateş edebiliyor. Şimdi gel bakalım. on saniye mi? Kaç saniye?
Öldürmesi çok sıkıntılı birbirine yani.
Şurada bir görünmez oluyor.
Yine sekiz yük falan varsa işinizi bitirir ya. Allah aşkına Spike git.
Seni aldık.
Anam. Gel Spike gel gel. Gel seni bir dövmek istiyorum.
Götürebilirsin.
Aa, öldürdüğüm için ultim tekrar doldu lan. İyi hasar vermişim bir de öldürmüşüm. <laughs> Ultiyle öldürmek.
yüz elli beş
Allah çok yok aldı lan bunlar.
karakter ya. Oynaması o kadar zevkli ki Allah inanamıyorum ya. Sonraki karakter görünmez olup aldık. Bir kere daha oynayacağım. Başıma ağrılar girdi. Böyle bir karaktere sahip olmak gerçekten şey ya.
Zaten yenemeyecektik. Üçüncü olduk burada da.
Bakalım. İki oyundur birinci oluyoruz.
Ama burada deli var. Şey, Lazer'in videosunda deli var, Penny var falan filan.
Böyle kırabildik. Tamam.
Cidden.
Biraz da olsun. Bro kızarıyor.
Akşam akşam video çekiyorum ya.
Sesim kapanmamıştır arkadaşlar. Telif hakkından inşallah kapanmaz. Arada bir telif hakkında sesiniz kapanabiliyor. Videonuzda falan ses kullanıyorsanız senin sesiniz blok kapanır. Alalım yükleri. Bütün yükleri biz aldık. Mortis mahvetti. Şu an Mortis çok iyi oynuyor. Öldürdüm. Şimdi. Fang'ı da çalıştı. Yani burada da Fang çıkmış. Oğlum bu Fang gardiyan kostümü çok iyi ya. İnşallah siz de bunları alırsınız. İnşallah. Amin arkadaş. Oğlum. Ben alamayacağım çünkü ben oyuna elmas yatıramıyorum. Tamam mı? Losers diyor lan. Neyse. Oğlum tek elle oynuyorum, çok saçma. Neyse. Oğlum Allah aşkına bir gider misin?
Yeter daha. Yeter.
Ben yine mi öleceğim? Oğlum gel artık. Tuvalette falan var burada.
Yapma yapma
Dedim de. Onu bir vuruşta yok.
Hasar veriyoruz ve yine birinci olduk.
Affetmem seni. Crow'umu öldürdün lan.
El Primo, Bull,
Ulan niye benim Crow'u öldürüyorsun ya?
duramıyor. Gerçekten efsanevi bir karakter. Öf ya.
Lazım ama şey, oyuna Leon eklendiği zaman, Leon eklendiği zaman.
Bir karakter sahibi.
Bazı benim çeviri yanlış oluyor ya. Allah aşkına.
Beğenmeyi mutlaka
Ama nerede yaşadığımı biliyorsunuz zaten. Söylemedim mi size en son? Bu videoda açıklamadım mı? Açıklamadıysam döverim sizi. Şimdi aç açalım. Allah aşkına Mortis git. Bu yükü kim alacak o zaman? Yok yok yok. Bunlar al. Bunlar. Allah aşkına neden böyle yapıyorsun? Allah aşkına kaç. Ya yeter, bu ismi koymayın. Diğer çocuğun ismine bak, döveceğim ben seni. Kardeşimize sataşıyor. Hmm, anca dislike. Anca dislike atarsın anca. Anca dislike atarsın anca. Takım olma. Olma takım. Olma takım. Çok sinirliyim. Aga birisi de anne anne anneyle yazmıştı bu sözü. Cidden sinirden ölmüştüm. Allah aşkına git ne olursun ya. Hayır. Yapacak bir şey yok. Allah aşkına. Kaçamadım, ne yapayım? Bence bu kadar Fang'la oynamayacağım. Evet, bence video bu kadardı. Ee, yazın kendim kasarım Fang'ı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın.